Barsoft Barkod Çözümleri eğitimlerinden merhabalar. Bu videomuzda el terminali uygulamasının Windows sürümünü anlatacağız. Bunun için web sayfamızda bulunan yazılım indir kısmına gelip burada bulunan Barsoft el terminali kısmında Elorion ya da daha büyük ekranlar için Elorion altı yüz kırkı indirebiliriz. İndirme işleminin ardından Exe'mize tıklayarak uygulamamızı açıyoruz. İlk olarak veri tabanı bağlantısı yapmamız gerekiyor. Bunun için şifreyi girmemiz gerekir. Şifre on iki yetmiş sekiz on iki yetmiş sekiz olarak giriş yapıp tamam diyoruz. Burada veri tabanı bağlantısını yapmamız gerekiyor. Veri tabanı bağlantısı için burada nokta I P ya da bilgisayar isminden bağlantımızı gerçekleştirebiliyoruz. Kullanıcı adı kısmı, parola kısmı ve burada parola kaydetmeye izin veri çekleyip veri tabanımızı seçtikten sonra tamam diyoruz. Hemen ardından şube ve depo kısımları açılmış oluyor. Burada hangi deponun el terminali olacaksa buradan seçimimizi yapıyoruz. Her el terminali için bir kullanıcı açmamız gerekiyor. Kullanıcımızı seçtikten sonra burada formlara numara vermemiz gerekiyor. Örnek olarak sipariş kodu S K P olarak verebiliriz. Ayarlar iki kısmında bizim için farklı ayarlar bulunmaktadır. Örnek olarak okutma sırasına göre kaydetme, şubede barkod basma, şubeler arası sevkiyat olmaması ya da depo siparişlerinin merkez bakiye kontrolünü yapmaması gibi ayarları kendimize göre çekliyoruz. Aynı şekilde ayarlar üç sekmesinde de yine sayımda bakiye bilgileri görülsün, barkod basımında otomatik kayıt olsun ya da stok kartı açabilsin gibi özellikleri kendimize göre çekledikten sonra kaydediyoruz. Evet diyoruz. Diğer bir şube için yine aynı şekilde bir klasör açıp yine bahsettiğimiz işlemleri aynı şekilde buradan gerçekleştirebiliyoruz. Yine ilk olarak veri tabanı bağlantısı. Hemen ardından şube için açmış olduğumuz kullanıcı kodunu girip yine kısa kodları buradan veriyoruz. Yine aynı şekilde ayarlarımıza girip kaydediyoruz.
Burada en baştaki çubukta bu terminalin hangi şubede olduğunu görebiliriz. Şuna da dikkat etmemiz gerekir. Eğer ki bu terminali farklı bir şubede sayıma götüreceksek sadece şube depo kısmından hangi şube için işlem yapacaksak bunu seçmemiz yeterlidir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.